Time and there is a place when you fall out of line and it all goes to waste, but you won't see me there.
Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün G T A beşte yarış yapacağız. altı kişiyiz. Deacon var. İşte Last Team Standing'in son videosundaki kadro, devam ediyoruz. Şu şey. Hediye yapsana.
Video uzasın oğlum, boşver. Bu ne oğlum?
Abi adam uzatmaya çalışıyor. Dedim bir önceki bir buçuk saat sürdü. Üçe böleceğim onu.
E T yirmi nasıl aldınız siz?
Lan dümdüz
Ben de kastım kanka.
Vardı.
yarış için mi bu?
Benim direkt karşıma geldi adam.
Ha bana da öyle.
Benim araba elli kuruşluk ki bununla ben hiçbir şey geçemem.
Evet abi keşke söyleydiniz oradan gideceksin diye.
Ben ters yaptım. <laughs>
Gene mi bu oyun ya? Anasını satayım bu oyunu.
Lan bir durun bir. Kim şurada? Birinci mi? Ne ara lan dur. Daha başlamadık anasını satayım.
Ben birinciyim.
Oğlum çok basitmiş lan.
İyi. Kanka bir şey değil mi? Orada roll wall, wall ride yapmanıza gerek yok.
Git. Ee, Baran öldürdün beni Baran.
Aga bileydim bunu dört beş lap yapardım ya. Bir lap yaptım anam.
Şey değil mi? Orada wall ride yapmanıza gerek yok.
Güzel oyunmuş ya. Sil kapat.
E, niye var peki?
Alt, alttan yapabiliyorsun.
Onlar arkada uçuyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
Oğlum Ezgo birinci mi lan?
Ha. Hiç inanılmayacak bir şey.
Vallahi dünyanın sonu.
İnanılmayacak bir şey.
Harbi dünyanın sonu oğlum. Bu adamın on iki lost'u var lan. on iki yarış yaptıysa hepsi <laughs> kaybetme bu adamın.
Bırakın oğlum bari bir tane de şeyim olsun, winim.
Harbi birinci olacak ya. Keşke dört beş tur falan yapaydım oğlum. Üstte yazıyor dört beş tur diye. Dinlemedim onu.
Ya ben bir de sana para bastım ya.
Kime?
Oğlum keşke dört beş tur yapaydım bunu harbi ya.
Alperen'e.
Easy. Kardeşim kolaydı yani.
Abi adam wallride yapmadı ki, alttan alınıyor diyor.
Benim araba kötü yine ya. Ben hiç şanslı değilim bu.
Sende ne var ki abi?
Ne bileyim seçmedim ki. Kendi geldi.
Bakayım.
Eder var.
Bu ne abi, ben yarışı bitiremeyeceğim az daha amına koyayım hani.
Yok kanka çok kolay. Bitti ki bende.
Oğlum bilmiyorum.
Yok.
Ben bitirdim ben.
Mustafa daha başta. <laughs>
Tamam.
Bitirdim ben diyor.
Evet bitti. D N P'de.
Kardeş kolay ya.
Aga be.
Bir dakikada bitirmişim.
Hak etmeyen adam kazandı arkadaşlar. Alttan almış.
Ee, sıfır verdi.
Harbi wallride yapmamış ya. İlk defa adamın sevincini görüyoruz, evet.
Dolar hayrına yaptım ben yarışı herhalde.
Tamam bu sefer birinci değilim de sıkıntı yok da.
<laughs> Aşağı düştünüz.
<laughs> Aa çok iyi bir... Lan ne oluyor oğlum? Önümde benim de, benim de kapalı.
Ee benim önüm kapalı.
Herkesin
Ne gerizekalı bir yarış lan.
Oğlum.
Ne oluyor oğlum?
saçmalığa bak, saçmalığa. Önde başlıyoruz ya.
Bu ne oğlum? Ee, bu ne?
Bu ne?
E yani e.
He bak şu aşağıya ineceksin.
Ee?
Sonra buradan Wallride'e... Okey.
Ne saçma sapan oyunlar bunlar ya.
Ne salak salak sorular soruyorsun ya?
Saçma salak şey kim seçti ya?
Ne, ne salak salak soru.
Lan dur dur, nereye gidiyorsun?
Birader.
Uaa, İsmail. Kamera gidiyor.
Ya Hop! Kamera gidiyor. İsmail!
yirmiye gidiyorum la.
Ya tam bitirmişim.
E E E E E.
Ben şey rampaya giremiyorum ki.
Ucundan böyle.
Profiterol sen kaç yaşındasın?
Kaç yaşındasın sen?
on yedi.
on yedi. bir doksan boy.
on yedi. bir doksan boy, on yedi yaş.
Birer tane annelerimi bekliyorum.
O ne oğlum? Yalan oğlum sen yalan.
Ben hormonluyum, hormon bastım ben.
Hormon. Harbi hormon.
Ben on üç yaşında da bir doksandım, on yedi oldum, hala bir doksan.
Lan geçiş yok herhalde.
Bas bas bas. <laughs> Lan bu ne ya? Yapan var mı lan?
Oğlum ya. Yok.
Ben yaptım.
Yalan. Hile açmış bu. Hileci.
Yemin var gibi.
Lan ne oluyor?
Benim hile açtığım tek oyun Minecraft'tır.
Ben de yaptım.
Tabi tabi kesin kesin. İnandım.
Ne?
Hile açmadığına.
Oğlum adam yapmamış ki.
Yok lan.
Yaptım oğlum, şu an aşağı indim. Bastıracağım, checkpoint'i alacağım.
Allah.
Yapmış olacağım.
Ha bayağı ilerlemiştim ya.
Ya biri bende daha geldi.
Aa ben bir şey deneyeceğim. Acaba olacak mı la?
Aga ben çöp kutusuna girdim.
Ben yarış haritası aldım.
Aga ben de girdim işte, ben sonra şey yaptım.
Ben ona para bastım.
Res attım.
Bu ne lan böyle?
La! yirmi gidiyorum.
Adam yan yan gidiyor ya.
La yirmiye düştüm yirmiye.
Suya girdik. İnanılmaz. Ya senin araba hızlı alırsın.
Ay am.
Her şey hızlı değildir aslan.
Allah ne oluyor?
Lan ben yolu kaçırdım.
Ben çok farklı bir taktik deneyeceğim.
Ulan kapıyı ben açıyorum sen geçiyorsun ya. Allah Allah.
Bak gördüm, bak burada <laughs> sen beni mi takip ettin?
Lan nereye kayıyorsun işte ya?
Bak bak ben... Bak checkpointleri çok şeye koymuş. Bitir. Aa yarış bitirme. Checkpointleri böyle milim milim koymuşlar ya.
Değil mi değil mi değil mi değil mi? Değil mi değil mi?
Nereye gideceğini anlayamıyorsun. Bu arada ben nasıl bitirdim lan sen burada varken?
Ne bileyim.
Oğlum ben
Bu ne oğlum?
Ayıp ya.
aşağıda uçak aradım ya. Uçak yokmuş aşağıda.
One eternity later.
Benim ortalayınca
Baktın aşağı inecek, D, D'ye basıp bir şey yapacaksın.
ben ortalayınca aşağı yukarı çok gidiyor.
Bak bak aferin, oturdun şu an aldı.
Bak am.
Yarram aldı.
Olacak olacak.
Evet.
Olacak olacak.
Yaklaştı yaklaştı.
Za.
Bak araba yukarı doğru dönüyor ya.
B'ye basmadığım
Şiki şiki baba. Aynen aynen ana. Kuli kuli kuli.
Bir şeye basmadığım halde bu oluyor abi. A'ya basmam lazım bir defa.
A'ya basarsan hiç yapamazsın kanka.
Ananı avradını.
Hiç yapamazsın.
Oğlum orada bir öncekinde A'ya basarak... Oha.
Ben hiç A'ya basmadım lan.
A'ya basarak topladım bir kere ben. Bir, iki önce.
Ya çok yukarı gidiyorsa A bas yani. O dokun bir.
Giremedim lan.
Dö bu ne abi?
Nasıl uçuyorsun sen ya?
Two thousand years later.
Bravo.
Oturdun çek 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 çek.
Böyle bir şey yok ya.
Be. Sonradan toplayacaktım tam efsane.
Lan sinek, lan sinek.
Bas inek, bas inek.
Ben koşarak yapacağım. İnemiyorum bu arabadan abi.
Dedirtiyorsun.
Hep aynı yerde kaçıyor bu ya.
Ay amına koyayım be. Benimki de bir yere çarpıyor ya. Hep aynı yere gidip çarpıyor amına koyayım.
Oğlum.
Abi bir daha öyle. Abi bir daha öyle söyler misin?
Hadi lan!
Çok güzel gitmiş.
Abi bir daha o kelimeyi bir daha aynı şekilde söyler misin?
Yok.
Çok iyi ya.
Ananı.
Hatırım. Sev beni.
Haydi hadi amına koyayım hadi.
Sev beni.
Aa kırmızı yapıyor. Kırmızı yapıyor. Kırmızı yaptı. Kim o kırmızı?
Ben ben.
Lan bayağı ilerlemiştim.
Yaptı mı lan biriniz?
Ben.
Bitirin şunu da kurtulam şu işkenceden anasını satayım.
Aşağı mı indi şimdi araba?
Ananı. Afrika ya.
Ya
Alperen bence sen videoyu duy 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 duy.
Duy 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 duy.
yok oğlum.
Niye duy diyeyim?
Oynamamızı
O kesecek mi?
Niye duy diyeyim oğlum kesmek varken.
çıkarıyoruz burada.
Tamam doğru. Oğlum arabandan duman geliyor lan, ne yaptın sen?
Bunu. Düştük orada.
Bitti. Tamam.
Koş lan, yirmi saniyen var.
Ananı.
Birader ben burada yan yan geçeyim hadi be.
Bitmiyor mu?
Orada sakın düz gitme.
Aldım bayrağı.
Sola dön. Sol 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 sol.
Ben mi kaldım lan?
Bitecek mi artık bu?
Berke sen Nezgo kaldı.
Let's go saldı.
Bitti herhalde. <laughs>
Abi bu kolay ya.
on dakika becerebildim bir şey ya. Anca öğreneceğiz ya.
Kolay diye.
İkinci girişim bu oyuna.
Ben nasıl ikinci bitirdim lan?
D N F ne lan?
Yani.
He ben birinci oldum ya oğlum.
İkinci gülüşüm lan yürüyüşüm.
Ay ben nasıl ikinci bitirdim onu.
Ha.
Benden sonra hemen bitirdiysen ikinci oluyorsun.
Ana.
Alp birinci mi?
Çok mantıklı.
Adamsın.
Ben senden önce girdim diye gördüm kendimde.
Yok.
Neyse boş ver, birinci ikinci ben parayı sana bas.
Bir dakika abi, cash sıfır. Niye cash sıfır? Ben Alp'e bir, bir şey bir K bastım ben.
Yani.
Ben de.
Kanka herkes yatırmadıysa iptal oluyor herhalde. Şey yap.
Ne alaka oğlum, niye herkes bir bet yatırsın ki?
Ya bir kişiye değil. Genel.
Niye herkes bet yatırsın onu diyorum. Bir şey değil.
Ne bileyim. Bir şey var. Rockstar'a söyle, ben de.
Rockstar çok şerefsiz bir şirket, hiç sevmiyorum.
Ama oyunlarını seviyorsun.
Fuck you Rockstar. Sucks my dick.
Oyunlara bir G T A oynuyorum.
G T A altı çıksın artık.
Çık Çıksan olacak. Kim bilir kaç para olacak.
Neyse, non contact yapayım.
Ya gene mi yarışı ya?
Kanka bundan sonraki de yarış. beş E T S dört yarış yaptım.
Eee. Abi duvar var mı?
Var.
Tamam, bize iyi oyunlar.
Yaparsın yaparsın, öğren ya.
T yirmiyi alıyorsun kardeşim. Onu bir de ne renk yapacaksın biliyor musun? Nerede lan o renk? O renk yokmuş birader.
Berke çıktı mı lan?
O, o rengi yapamayacakmışsın.
Ha.
Evet, Alp'e geçen basamamışım, onu fark ettim.
Şu an üç bin var bende. Herkes bana mı güveniyor anasını satayım?
dört bin.
dört bin lira.
Oğlum bari ma maçı sağlam lan para için.
Sen istesen de istemesen de ben göz <laughs> falan böyle.
<laughs>
Hihihi.
Niye herkes korna çalıyor? Korna bu çalıyor ne ya? Basıyor. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam.
Matra yaz abi, kafalar aynı çalışıyor bizim Alpay abiyle. Aynı yere çarpıyoruz adamla ikidir.
Sen ağzında sigara mı var?
Evet.
Nasıl lan ya? Allah belanı. Allah çarptı beni.
Ulan bak ikidir ben bir yerlere çarpıyorum, sen geçiyorsun, yeter lan.
Dur lan olduğun yerde.
Ya sen niye önden salıyorsun zannediyorsun?
Alperen girin.
Yeter.
Oğlum herkes de T yirmi almışsın.
Bende
Aga bunların
Ne bileyim,
Osiris var.
zaten T yirmi de ya şey.
bana biri Alp biri bana T yirmi al dedi, al dedi. Geçen el hoşuma gitti, aldım ben de.
Abi sen niye Osiris aldın ki? T yirmi alsana.
Bak.
Geldik sanırım bu.
Bu dünkü oyun lan. Bu dünkü oyun Allah be. O ramp ya geçememişim ben.
Oo, bize T yirmi çektirip Osiris ha?
Anasını sikeyim.
Hadi lan.
Rampasını.
Hoppala paşam ben bitirdim.
Bitirdin mi lan?
Abi.
Evet.
Ee ben ölmedim de.
Aga ben en sonunda patladım ya.
Gördüm gördüm patlayışını gördüm.
Dur lan. F çek, F çek. Respawn. Bir bakıyorum spawn point yok. Baştan yapıyorum yarışı.
<laughs>
Ben de bitirdim. Aga be.
Hadi kayıyor.
Aga ne oluyor aga? Dün ben stunt yapamıyordum. Bugün bir profesyonel
Bunlar kolay kanka. Bayağı geniş bunun duvarı ya.
salayım mı sana?
Alperen'e sal lan.
Ya.
Nasıl fişine bitiririm ha.
Ben az daha yap. Bu ne oğlum, ağaca takıldı. Alo.
Paşam.
Sen istesen de istemesen de ben göz <laughs> falan böyle. Ben bir...
Lan açtım. Alp.
Heh.
Bana bak. <laughs>
Bakayım. Bakım.
Hay amına koyayım be.
Oha. Ne yaptın lan?
Abi sen niye arada sırada konuşuyorsun?
Berke
O da küfür oluyor çoğunlukla.
Berke F'ye basılı tutsana oğlum ha.
Ve çok içtenlik veriyor.
Yo normalde basılı tutacaktım da şey yapayım dedim de.
Berke F P S'te yap aga.
Şerefsiz bize söylemeye gidiyor. Berke'ye söyle. Baba baba köpeğe bak köpeğe bak.
Wow, nasıl ya?
Söylesen şunu.
Buradan yukarı mı çıkıyoruz?
Abi yaptı la, Berke de yaptı.
Başım döndü oğlum. Aa yapmışım. Lan dön dön.
F P S'te mi yaptın?
<laughs> Yaptığını fark etmedim.
Değil mi? <laughs> F P S'te yapın yaparsınız bunu.
Evet abi.
Ha ya ben gideceğim.
Hayır baştan dese tekte geçtik F P S'le ya.
Free vereceğim.
<laughs>
Ama başım döndü baya.
T yirminin ön camı geniş ya.
Ha. F P S'le yapıyorum lan tüm yarışı.
Diğerlerinde görmüyorum bir bok. Yapan var mı başka?
Ben.
Harika.
Lan Alperen yol bir inceliyor ya ileride. Orada gidiyorum amına koyayım her seferinde.
Köşeye çarpıyorum ben de orada.
D N F çanları
Abi sen
Efe abi ne oldu?
çalıyor.
niye Osiris aldın ki?
Oha. Araba ters.
Osiris de güzel.
Ya direkt ready yaptım geçtim.
Ha.
Ulan.
Ananın gözüne kay. D N F verdi.
İkinci olduk ya.
Kaçıncısın lan? Ne kadar gelecek sana yatırdığımdan şimdi bana? Gelmeyecek değil mi? Güme gitti o.
Sıfır.
Güme gitti bir K.
<laughs> Ben de yatırmıştım.
<laughs> Bir K kazanamadım öyle.
Lan
Ben yatıramamışım.
yarışı bitirdim. yirmi dolar zarardayım.
Adam, adam yirmi dolar. <laughs> Adam yirmi dolar zararda.
Ne?
Kanka herkes de kendisi.
Ha, orana göre mi? Win loss oranına göre ise.
Aga haritanın altındayız.
Evet neden?
Aa, şu önümüzden gördüğüm kadarıyla.
Arkaya gidin abi. Arkaya git.
Checkpoint niye burada lan?
Ama <laughs> başlar başlamaz.
Evet.
İlk düşen ben oldum.
Ay tek attım. Tek attım.
Şu an düştüm. Şu an düştüm.
Bitti lan. Oğlum bitti lan. Tek attım lan.
Vay canına!
Oğlum sadece wallride mı bu?
Ha.
O ne ya?
İyi.
En zoruydu ya.
Aga zor değilmiş. Fotoğrafta zor gözüküyor. <laughs>
Öyle bir şey hepsi zor anasını satayım. Bu ne ya?
Aga zor da değil aslında ama.
Bilmiyorum, ben yapamıyorum.
Abi adam motor dört turbo ile
Belli bir yerden sonra denge gidiyor ki.
Alperen.
geliyor.
Engine dört power.
Abi bir de turbo var.
Bizde yok işte.
Aa.
Bitti mi? Bu kadar mı bu yarış?
Daha yirmi tane checkpoint var lan.
Vay aman.
Kaç? on sekiz otuz.
İkidir şeye bile.
Lan orada zıplamak mı gerekiyormuş?
Da,
Aa.
duvara bile şey yapamıyorum ikidir.
Belki kanka sol tekeri küçüğe, sağ tekeri büyüğe yapıştırırsan arada.
Allah'ım. Oğlum yapıyorum da ayarlayamadım ben. Ne oldu? Hızımı alamadım. Ne oluyor? Uçuyorum şu an.
Aman gözüne vur.
Evet.
Aa!
Çok da zor değilmiş, onu fark ettim.
Evet evet. Fotoğrafta çok zor gözüküyor.
Sadece siz ikinizin yapabilmesi ama.
Aga biz hepsini ikimiz yaptık zaten de.
Duvar, farklı duvara mı geçiyoruz?
Ben dün tribe giriyordum. Dün ben arabadan kaybediyordum hep.
Sonra Engine dördü bir bastım.
Yok. Gidip sultan falan alıyordum.
Engine zaten basılı. Ben Banshee ile falan yapmaya çalışıyorum. Banshee sarmaktan gidemiyor zaten.
Aga bunların şeyi T yirmi.
Arkadaş ya.
Warkows bitirdi Warkows.
Niye stand cam açılıyor?
Hadi. Hadi bakalım.
Allah'ım.
Sen nasıl önünü oraya vurursun ya salak araba.
Kanka stand cam'de daha kolay bu arada. Bir şey diyeyim mi Berke?
One hour later.
Vay arkadaş oraya atı da aynı resmen falan.
Yerin altında ya, buga giriyor bazen.
Evet Emir.
Alp ilk duvar okey de ikinci duvara geçemiyorum ben.
Oğlum ikinci duvar sonuna kadar geldim.
Kanka ikinci duvar da kolay ya bak.
Two thousand years later.
Bu yola yapanın aklını beynini sikeyim.
Artı bir.
Hadi hadi Berke, hadi Berke, yaptı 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 yaptı.
Baba baba nereye gidiyor?
Yaptın helal.
Yaptı mı lan?
Checkpoint aldım mı ben?
Aldın galiba.
Almaması yok.
Lan. Abi dalga geçiyorum. <laughs>
Tamam geri çek, şu aradan geç.
Lan ananı.
Oğlum Berke de anladı ha. Şş. Adam kaptı işi.
Beyler bir şey diyeceğim. Şu ikinci tarafa geçerken ben de sinematik açıya geçiyorum. Nasıl kapatacağım?
Benim de geçiyor. Ayar etti beni o. O bıraktı beni.
O R'ye basarsan sinematiğe geçer. R'ye bas.
R'ye basmıyorum ki zaten.
Bir şey basmıyoruz ki.
O zaman o
Kendi otomatik geçiyor.
Ha, otomatik.
zaman başka.
Yeah.
Berke tek teker gittin lan.
Ha.
Ananın gözüne gitti öyle.
Ben de LoL oynuyorum
Yürümeye gitti. Bırak ben de yapmayayım. Bitirin gari de.
zaten.
Ya tamam, şehir turu attın amına koyayım. Ha bitmiş lan. <laughs> Tamam özür dilerim, geri aldım sözümü. <laughs>
Şükür.
Beyler bitti bu acı.
Oh be.
Of.
Şükür ya.